Hemen isyan eder.
Ama masum ya, çocuk daha nereden bileceğiz onun fikrini hocam?
İkinci Murad'a kardeşi isyan ettiğinde kaç yaşındaydı? Altı yaşındaydı. Altı yaşındaki çocuk isyan eder mi? Etrafı var Muharrem Bey. Benim hakkım var. Şimdi babanız vefat ettiğinde bir kardeşin bir yaşında, diğer kardeşler yirmi otuz. Mirasta bir kardeşine düşmüyor mu daha ufak diye?
Düşüyor.
Ona da saltanat düşüyor. Fitne unsurudur. Onun yanında adamları var, devlet adamları var.
Belki daha yetenekli olacak o.
Bilemezsin. Fitne unsuru olur. Kaldırıyor. Daha yetenekli olduğunu da Selçuklu'da gördük, Gazneli'de gördük, Karahanlı'da gördük. Osmanlı ibret alır tarihten. Hangi devletimiz bizim iki yüz sene devam etti? Selçuklu Melikşah'tan sonra yok neredeyse. Melikşah'ın oğulları var, torunu yok. Hangi torunu tahta çıktı?
Osmanlı'nın uzun kalmasında bu sistem etkili mi diyor?
Bu, bu. Osmanlı'nın bir numara etkili bu. Ve Osmanlı gibi asil bir aile dünyada gösteremezsiniz.
Sizce Osmanlı'yı gerileten en önemli üç darbe.
Darbe. Darbeler. Bakın şimdi bunu önce kendi içinde yapıldı.
Onlar mı?
İçeriden, sonra dışarıdan geldi. Kardeş katlini kaldırdı değil mi?
Evet.
Burada kim var? Şehzade var. Ben de soruyorum. Genç Osman, kardeş katlinden sonra darbeler başladı. Genç Osman'ı, ikinci Osman'ı kim tahttan indirdi, kim öldürdü? İbrahim Han'ı kim tahttan indirdi, kim öldürdü? Dördüncü Mehmet Han'ı kim tahttan indirdi? İkinci Mustafa'yı kim tahttan indirdi? Abdülaziz'i kim tahttan indirdi, kim şehit etti? Üçüncü Selim'i kim tahttan indirdi, kim şehit etti? Abdülhamit Han'ı kim tahttan indirdi? on altı padişahın dokuzu darbeyle indirildi, altısı şehit edildi. Niye? Çünkü kardeşi var. Fitneyi gördük mü? Osmanlı kardeş katliyle bu fitnenin önünü kesiyordu işte. Menfaati elinden gidenler askerdir, işte tüccardır, ne derseniz deyin. Menfaati elinden gidenler darbe yapmaya kalkıştılar. Üçüncü Selim'den sonra bu darbelere dışarıda karışmaya başladı.
Evet.
Abdülaziz Han'ın darbesi, Abdülhamit Han'ın darbesi tamamen dış mihraklıdır.
Bir numara
Osmanlı'yı bundan başka kim ne diyorsa ahmak değil.
e, saymazsınız.
İki numara falan saymam ben. Tek sebebi vardır, darbelerdir.
Peki Osmanlı ne kadar borç bıraktı Cumhuriyet'e?
Hiç borç bırakmadı.
Ama borçlarını ödediğimiz söyleniyor Cumhuriyet'in.
Ne öde? Kendi İttihat Terakki bıraktı onu. Tabii bunlar mert de değiller.
Evet.
İttihat Terakki on yıl bir memleketi batıracak, mahvedecek, yok edecek. Sonra da o padişah mert ol ya, bu borcu biz yaptık değil. Niye İttihat Terakki'yi saymıyorsun? Hani Abdülhamit Han gidince memleket kurtulacaktı? Sana yedi milyon kilometre kare toprak verdi. bir milyona düşürdün.
O, o, o borcu İttihatçılar mı bıraktı?
İttihatçılar tabii o on yılda.
Peki Osmanlı'nın kasasını
Ya birinci Cihan Harbi'ne niye girildi?
hiçbir şey bırakılmadı mı Osmanlı'nın kasasında? Hiçbir şey yoktu Cumhuriyet kurulduğunda. Yoksa birileri çöktü mü? Kasa, hazine boşaltıldı, birilerinin evlerine mi geçti?
Valla bir Osmanlı lirası Cumhuriyet'in kurulduğunda on iki Amerikan dolarıydı.
Tamam, ben şunu anlamıyorum. Yani bazıları senaryo yazıyor ya, hazineye birileri çöktü, boşalttı veya hiçbir şey yok muydu gerçekten?
Cumhuriyet'in kuruluşunda ama.
Evet.
Şimdi Cumhuriyet'in kuruluşu gerçekten şeydir, sıkıntılı bir dönemdir. Onu ben şey yapmam. Devlet hala güçlüdür ama siz yaklaşık on iki sene boyunca harp ettirmiş İttihatçılar.
Evet.
on iki sene boyunca bozgun halinde gelinmiş. Elbette ki Cumhuriyet'in kuruluşu sıkıntılı bir dönemdir. Buna bir şey demem.
Evet. Hocam şimdi
Fakat fakat Abdülhamid'e yükleme bunu. Abdülhamid Vahdettin'e yükleme. İttihatçıları gör.
İttihatçılara Abdülhamit'in verdiği kasa fena değildi diyorsunuz.
Çok çok iyi. Dünyanın üç büyük, beş büyük devletinden biri.
Evet. Hocam e, İslamcılar niye Abdülhamit'i eleştirdi o dönemde? Niye arası yıldızı barışmadı? Akif'le mesela hiç yıldızı barışmadı.
Bunun işte İngiliz, İngiliz'in oyununa gelen, İngiliz'in o günkü Abdülhamit Han döneminin FETÖ'sünü bilmeyenler, ben Mızraklı Hakikat kitabımda bunu yazdım. Önemli, en önemli noktadır bu. Bakın, en önemli noktadır. İngiliz'in Abdülhamit Han döneminin FETÖ'sünü bilmeniz lazım. Kim bu?
A- A- Akif mi?
Yok. Abduh ve Afgani.
Akif onlardan etkileniyor mu?
Akif onlardan etkilendi. Akif'e ben acırım. Akif onlardan etkilendiği için Abdülhamit Han'a düşman oldu.
Said Nursi?
Said Nursi de onlardan etkilendiği için Abdülhamit Han'a düşman oldu.
Evet.
Çünkü benim İttihad-ı İslam'da örneğim Afgani'dir dedi Said Nursi.
Evet.
O, o dönemde Afgani'yi örnek aldı.
Yanlış yaptılar diyorsunuz.
E, kesinlikle.
Yanlış yaptılar.
İngiliz Blunt'un evinden çıkmayan adam Afgani.
Evet.
Mason, otuz üçüncü dereceden Mason ve tam bir İran'a gider, İrancılık, Mısır'a gider, Mısırcılık, İstanbul'a gelir, Türkçülük yapar. Mehmet Emin Türk ve Mehmet Emin Yurdakul'a Türkçülüğü aşılayan Afgani'dir.